Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Arkadaşlar bugün Siren Head versus Godzilla animasyonunu izleyeceğiz. O zaman başlıyoruz. Evet arkadaşlar, Siren Head versus Godzilla animasyonumuz başladı. Biliyorsunuz ki bunlar çok büyük düşmanlar arkadaşlar, Siren Kafa ile Godzilla. Evet bakın orada Siren Head'in tabelası var arkadaşlar. Lan arkada Siren Head var. Arkadaşlar Among Us'ın arkasında Siren Head var. Şuna bakın. Siren Head şehre gelmiş. Ha, yürüyor arkadaşlar. Kesin var ya şimdi Godzilla ile kavga etmeye gidiyor bence. Her an Godzilla gelebilir arkadaşlar. Baksanıza kocaman boyu tam tamına üç metre. Evet üç metre arkadaşlar Siren Head'in boyu. Evet. Şimdi ne bu ne arkadaşlar? Lan çöpün içine girdik. Çöpün içine gireceğiz bir dakika. Yukarı doğru çıkıyoruz arkadaşlar. Ha, en yukarıya doğru çıkacağız ki biz bunların kavgalarını izleyeceğiz. Evet. Şimdi en yukarıya çıkacağız ve onların kavgalarını izleyeceğiz arkadaşlar. En yukarıya çıkacağız şimdi. Çıktık. Aha. Manzaramız süper arkadaşlar. Süper manzaralı bir kavga izleyeceğiz. Bak Siren Head geldi bile. Şimdi sıra kimde? Godzilla'da. Arkadaşlar Godzilla dinozor gibi bir canavar bu arada. Aşırı derecede güçlü bir canavar. Bayağı güçlü. Yani siren kafayla güçlü. Siren kafayla aynı güce sahip. Lan! Aa, bir dakika lan. Aa! Arkadaşlar bizi aldı. Siren kafa şu anda bizi aldı. Yiyecek mi yoksa bizi? Siren kafa yeme bizi. Arkadaşlar ağızlarını açtığına göre bizi yiyecek bence. Oo, oo. Bakın Godzilla geldi işte. Arkadaşlar siren kafaya lazer ışın attı. İşte bu Godzilla. Ya bak geldi arkadaşlar, Godzilla geldi, görüyor musunuz? Godzilla'ya bakın. İnanılmaz kocaman bir canavar arkadaşlar. Bu dinozor mu ne var? Bu, bu ne, nasıl bir şey bu böyle ya? Şuna baksanıza Godzilla. Siz Godzilla'yı mı tutuyorsunuz yoksa siren kafayı mı? Hemen yorumları yazın. Ben siren kafayı tutuyorum arkadaşlar. Siren kafa bence Godzilla'yı döver. Hatta onu öldürecek şimdi birazdan. Ya da Godzilla onu öldürecek. Siren kafa ağzını döndü arkadaşlar. Bak şimdi siren sesi çıkartıyor. Evet, siren sesini duyuyor musunuz arkadaşlar? Oo, Godzilla saldırmaya başladı. Hadi bakalım. Allah'ım bak. Aha arkadaşlar görüyor musunuz siren kafa ne yaptı? Godzilla'nın kafasını tuttu arkadaşlar. Bakın. Godzilla'nın böyle kafasını tuttu. Godzilla hiçbir şey yapamıyor. Dondu şu anda arkadaşlar. Aa, kuyruğuyla vuracak. Oo, kuyruğuyla siren kafaya vurdu. Hadi siren kafa bir şey yap. Ben seni tutuyorum. Yeme. Lan. Hayır, yenildi arkadaşlar siren kafa.
Evet. Siren kafanın kafasını yemiş. Olamaz. Arkadaşlar siren kafa yenildi. Ben bir de siren kafayı tutuyordum ya. Siren kafa yenildi arkadaşlar. İnanılmaz bir şekilde yenildi. Godzilla onun kafasını yedi arkadaşlar. Bakın siren kafanın kafasını görüyor musunuz? Onun kafasını yedi arkadaşlar ya. Çok güçlüymüş bu ya. Evet arkadaşlar ilk animasyonumuz burada bitiyor. Evet arkadaşlar şimdi yeni bir siren kafa animasyonumuzu izliyoruz. Bakın siren kafayla Karton Cat savaşacak şimdi de. Godzilla siren kafayı yendi arkadaşlar. Yoruma Godzilla yazanlar kazandı. Bakalım bu savaşı kim kazanacak? Karton Cat mi yoksa siren kafa mı? Ben yine siren kafayı tutuyorum arkadaşlar. Hadi siren kafa yen artık. Yen. Yen. Evet şimdi tokat atıyor. Bakın arkadaşlar. Al bakalım sana. Karton Cat'e bir tane tokat vurduk. İşte bu. Bir tane tokat vurduk arkadaşlar Karton Cat'e. Oh, aşağıda da küçük siren kafayla küçük Karton Cat var. Bunlar kavga edemeyecek arkadaşlar, küçücükler. Boyları bu kadar. Çok küçükler. Evet siren kafa şu anda trenin üstünde. Oo, yeni değişik canavarlar geldi arkadaşlar. Bu ne böyle? Robot geldi böyle bir tane. Hem de bayağı değişik bir robot. Ben bunun ismini bilmiyorum ya. Bunun ismi ne acaba? Burası... Aa arkadaşlar uzay mekiğinin üstündeler. Evet uzay mekiğinin üstündeler şu anda. Oo, farklı bir tane uzay mekiği geldi. Bu kim böyle ya? Arkadaşlar şu robota bakın. Acaba siren kafaya mı saldıracak? Baksanıza bu robot bildiğiniz. Aynı Transformers gibi arkadaşlar. Transformers robotlarına benzemiyor mu? Bak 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 nasıl havaya uçtu. Elinde de kılıcı var lan. Oh, hayır. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uzay mekiğine zarar veriyor. Bence şimdi siren kafayı da öldürecek. Uzay mekiğine zararlar veriyor. Bak siren kafa şimdi bir zıplayacak arkadaşlar. Zıplamadı. Of, fırtına olmuş. Şehir, şehre bakın. Şehirde fırtına olmuş. Koş siren kafa koş. Siren kafa koşuyor arkadaşlar. Ama koşamıyor çünkü çok rüzgar var. Bakın geriye doğru koşuyor. <laughs> Rüzgar siren kafayı geriye atıyor. O kadar rüzgar var ki arkadaşlar. Şu rüzgara bakın. Hadi siren kafa koş. Evet koşuyor siren kafa. Ama tekrardan geriye gidiyor. Arkadaşlar siren kafa ne kadar koşarsa koşsun hep geriye gidiyor gördünüz mü? Aa, araba çarptı. Hayır. Araba çarptı. Siren kafayı araba çarptı. Bakın.
Siren kafayı araba çarptı. Araba da mı uçuyor? Aa, o kim? Orada bir canavar var. O canavar Godzilla mı? Godzilla bence. Arkadaşlar o, can- o canavar kim? Göremiyorum şu anda, çok net değil. Bence Godzilla o. Godzilla olabilir arkadaşlar. Tahminim ön. Aa, araba patladı. Araba da patladı. Gitti. Araba da patladı arkadaşlar. Evet. Şu an siren kafası, siren seslerini duyuyorsunuz. Şu an ses, siren sesleri çıkartıyor. Arkadaşlar boyuna bakın ya. Boyu ne kadar uzun bunun. Kocaman bir boyu var. Şöyle biraz yanına doğru yaklaşalım da. İnşallah bize bir şey yapmaz. İnşallah bizi bize saldırmaz arkadaşlar. İnşallah. İnşallah bize bir şeyler yapmaz siren kafa. Ve animasyonumuz burada bitiyor arkadaşlar. İkinci animasyonumuzda. Şimdi yeni animasyonumuza geçtik arkadaşlar. Burada Siren Hulk'la Godzilla kavga edecek arkadaşlar. Bakın burası bir laboratuvar bu arada. Karton Cat geldi. Bu Karton Cat mi? Evet, Karton Cat. Arkadaşlar Karton Cat bir şeyler yapıyor. Of! Ne yaptı böyle? Farklı bir dünya mı yaratıyor acaba? Aa, bir şeyler olmaya başladı bakın. Arkadaşlar ne oluyor orada ya? Aa lan siren kafa dur. Hayır. Arkadaşlar siren kafaya bakın. Siren kafa şimdi Hulk'a dönüşecek. Evet bakın Hulk'a dönüştü. Siren kafa Hulk'a dönüştü arkadaşlar. Şuna bakın. Siren Hulk oldu. Bakın ne kadar kaslandı artık arkadaşlar. Güçlendi bayağı. Hem de bayağı güçlendi gördüğünüz biz. Artık Siren Hulk oldu. Bakın. Siren Hulk. Evet artık onunla kimse baş edemez. Aha Godzilla geldi. Şimdi Godzilla'yı nasıl dövecek arkadaşlar? Godzilla şöyle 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 vuracak arkadaşlar Godzilla. Şöyle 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 vuracak şimdi bakın. Godzilla'nın işini bitirecek. Hadi bitir şu Godzilla'nın işini. İlk videoda Godzilla yenmişti. Ben de şimdi Siren Hulk yenecek arkadaşlar. Hadi Siren Hulk. Hadi Siren Hulk. Bakın. Arkadaşlar resmen bakın. Top gibi oynadı şeyle, Godzilla'yla. Çok güçlenmiş. Çünkü artık Siren Hulk. Siren Hulk. Arkadaşlar yepyeşil bir siren kafa. Bak tuttu tuttu. Bak onu oradan vuruyor. Of, yerden yere vuruyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Godzilla'yı öldürdü. İçinden geçti Godzilla'nın. Vur be vur be. Evet ilk videoda Godzilla yenmişti. Şimdi Siren Hulk yeniyor. İntikam alınıyor. Evet intikam alıyoruz. Aa o ne ya? Arkadaşlar bir tane Avengers karakterinin eliydi o. Unuttum.
Hayır, Godzilla o eli mi alacak yoksa? Aa, Godzilla o eli aldı arkadaşlar. O eli alırsa çok güçlenir Godzilla. Oha! Godzilla neye dönüşmüş şöyle? Arkadaşlar Godzilla da mutant geçirmiş. Oo! Evet, Siren Hulk'u uzaya gönderdi. Evet arkadaşlar, animasyonumuz burada bitiyor görmüş olduğunuz gibi. Daha fazla bu tarz animasyonların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar şu anda etrafında yeni videolar çıktı. Buradaki yeni videolara hemen tıklayıp izleyin. Bakın şurada yeni videolar var. Buradaki yeni videolara tıklayın ve şuradan da şuradaki yuvarlak butona basarak da kanalıma abone olun. Ve buradaki videolara da hemen tıklayın. Abone olursanız çok mutlu edersiniz beni. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.